Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sinan, Sinan Can Emirzeoğlu. Adımı o kadar net bir şekilde söyleyebiliyorum ki çünkü tanıttığım sistem bir Ponzi sistem değil. Yıllarca aktif olan, pasif bir gelir yapabileceğiniz bir sistem. Nedir bu sistemin amacı? Sanal madencilik sistemi, bulut madenciliği. Nasıl oluyor? Adamlar bir döngü kurmuş burada. Bu döngü nasıl işliyor? Burada gördüğünüz gibi rengarenk, ışıl ışıl bir şeylerimiz var. Bunlar madenci diyoruz. Bu madencilerin her birinin gücü, bonusu, özelliği farklı oluyor. Bu şekilde bize güç veriyor. Total bir güç veriyor. Yani bunların her birinin gücü ve bonusu ne kadar yüksek olursa total gücümüz o kadar fazla oluyor. Karşılığında her 10 dakikada bir blok ödülü olarak otomatik olarak dağıtılıyor. Dağıtılan kripto paralardan kendi gücünüze orantılı bir şekilde pay alıyorsunuz. Mesela ben şu anda kendi gücüme göre kendi ligimde Solana kazıyorum. Solana olarak her 10 dakikada bir 0.019 Solana dağıtılıyormuş. Bunun 0.3061 Solana'sı bana geliyor. Her 10 dakikada bir. Bunun için sistemi herhangi bir yerde açık tutmanıza gerek yok. Uygulama değil, yüklemenize gerek yok. Tarayıcı üzerinden oynuyoruz. Ben uyurken de çalışırken de bakamıyorken de bu blok ödülü bana gelmeye devam ediyor. Sadece 24 saat içerisinde bir defa oyuna girmemiz yeterli oluyor bunun için. Hatta şurada neredeyse ücretsiz bir şekilde diyebileceğim şarj butonu var. Ona tıklarsak 4 günde bir girsek bile neredeyse yeterli oluyor ama tabii ki insan girmek istiyor zaten. Ne oldu oğlum? O nasıl mesaj yazmak? Şunu bir kapatayım. Bizim Telegram grubu. Bunu da söyleyeyim. Telegram grubumuz oyun üzerinde, yani RollerCoin üzerinde bir Telegram grubumuz var. Oyuna başlayacaksanız kesinlikle gelmenizi şiddetle öneririm. Çünkü burada anlatamayacağım pek çok şey orada var. Çok fazla avantajlı bir şekilde burayı kullanırsanız sizin için fayda olur. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Yeni gelen arkadaşlar, beni ilk defa izleyen arkadaşlar için. Şimdi gelelim ana konumuza. Arkadaşlar ben zaten söylüyorum. Yeni başlayan arkadaşların durumu imkanı varsa puzzle yapın diyorum. Bu puzzle'da gördüğünüz gibi böyle bir madenci veriyor bize. Normalde bu madenciye baktığımız zaman şöyle hemen hızlıca bir bakalım buna. Şöyle bir şey var. 4'ten 5'e atarken 2 tane kablo 14 RLT, 5'ten 6'ya atarken 6 tane sarı kablo 35 RLT. Yani biraz afaki yüksek geldi bana. O yüzden hani yapacak olan arkadaşlar 5-4 yani yapacaklar 5-4-3 diye kullanabilir dedim. Sonrasında şunu fark ettim. İlk başta onu fark etmemiştim. Bu makine satılabilir. O yüzden bizim şöyle bir avantajımız var. Bunu şu şekilde bile kullanabilirsiniz. Bak. Para yatırmaya geldiğimiz zaman burada gördüğünüz gibi Ethereum'da %30 indirim var. Yani bize ne kadar lazım? 72 lazım. Gelelim buraya. 72 diyelim. 0.161 diyor. 162 diyelim hatta. ETH TL diyelim.
100 0.0162 2300 lira bir para yapıyormuş. Dolar olarak ne kadar yapıyor hatta ona bakalım. Dolar 2305. Pardon, öyle bir para yok. 54-55 dolar yapıyormuş. Şimdi biz buraya 55 dolar yatırıp bunu yaparsak, puzzle'ı yaparsak, ben daha tamamlamadım zaten. Tam yaparsak karşılığında bütün ödülleri alıyoruz. Yani kutu açmayı vesaire diğerleri de tamamladığımız zaman hepsini alıyoruz. Hepsini aldığımız zaman şöyle bir avantajımız oluyor bak. 55 RLT zaten 72 RLT oradan geliyor. Kutuyu şu an hesaplamıyorum. Bize hepsinden birer tane bir seviyesinden iki tane verecek. Hemen ki bu fiyatlar şu anda etkinlik olduğu için düşmüştür. 113, 110 diyelim. Artı ikinci seviyesi 5 diyelim. Seviyesizini saymıyorum. Dördüncü seviyesi 50 diyor. 45 diyelim. Üçüncü seviyesi de 15 yuvarlayalım. 247 RLT. 247 RLT'lik bize kar getiriyor. Yani şu anda 2000 lira yatıran birisi 250 RLT para alıyor. Yani bu etkinliği açıkçası hani makine ihtiyacın yoksa bile RLT ihtiyacın için kesinlikle yapılabilir. Yani ben şu anda bu makineye ihtiyacım olduğunu çok düşünmüyorum. Hani benim seviyemdeki bir adam için belki şunu belki tutabilirim. Ama benim için ileride bunları satıp paraya döndürebileceğim için ben bu etkinliği kesinlikle yapmayı düşünüyorum. Bunu anlattıktan sonra gelelim diğer meseleye. Market, market, market anlatıyorum, anlatıyorum ama bir sonuca ulaşamıyoruz. Bakalım. Şimdi arkadaşlar bak şurada hemen bunu geç, parçaları geç, parçalarla başka bir şey yapmıştım. Hatta şöyle mi yapsam? Yeni sekme açayım çünkü bunları bir oraya bir buraya yapamayacağım. Şöyle dursun. Bu da sattıklarım diyelim. Bakın şimdi. Banjo Blaster'ına kaç almışım? 8.4. Kaça satmışım? 11.3. Gelelim. Cup'u satmadık henüz herhalde. O satışta. Çaça bilmem bir şey zımbırtısı kaç almışız? 70.35. Kaça satmışız? 85'e satmışız. Gelelim. Bu böyle fırsat küçük düşmüştü. Onu almıştım. Onu da sattık. 1.57'ye aldım. 1.90'ı sattım. Sonra kamufle. Bakalım onu da burada bir yerde almıştık. 15.75 almışım. 19 RLT'ye satmışım. Sonra Flower'ı da buradan mı almıştım? Aynen. Flower'ı da 46'ya almışım. <clears throat> 52 RLT. 52 RLT bana gelecek şekilde yalnız. Hani fiyesi üstüne ekleniyor. 52 RLT bana gelecek şekilde. Bu da fiye ödemiş halimle. Yani direkt bu fiyata aldım, o fiyata sattım. Arada 5,5-6 RLT. Bunları yapmam <clears throat> taş çatlasın yarım saat sürmüştür. Hemen size onu gösteriyorum. Bak bir daha da göstermeyeceğim. Niye olduğunu söyleyeyim, yoruldum gerçekten. Bak miner diyoruz. Miner. Geldik buraya. Miner'ı seçtik değil mi? Buraya geliyoruz. Örnek veriyorum. Sallıyorum. 60 RLT diyorum. Okey diyorum. Sonra buraya geliyorum. En yüksek güçten en düşük güce doğru diyorum. Bakıyorum burada bak. Örnek veriyorum. Normalde bak gördün mü? Normalde şu makineler 58'e giderken şu anda bu 50'ye gidiyor. Niye? Etkinlik var diye. Şu anda etkinlikten dolayı fiyatı düşük.
İstersen alıp bekletebilirsin. Mantıklı olabilir. Bakalım, bakalım. 50, 50, 57. Yani riskine girilir mi? Alınabilir, alınmayabilir. Şimdilik onu geçiyorum. Bu etkinlikten gelenleri saymıyorum. Geliyorum. Bak mesela 19 PH, 20 PH %6, 19 PH %4, 42 RLT. Aradaki fiyat farkını görüyor musunuz? Hemen bakıyoruz mesela. İlla öyle diye alınacak diye bir şey demiyorum. Bak 42 RLT'ye satılıyor. Bir sonraki 49. Buradaki makas farkı güzel. Ancak satış fiyatlarına bakıyoruz. 42, 39, 39, 37, 37, 39. Biz bunu 42'den alırsak elimizde kalır. Geçiyoruz. Fiyatı daha böyle ucuz olabilecek bir şeye bakıyoruz. Hemen şu gözümüze çarptı. 42. Makas farkı fena değil. Satış fiyatı 47, 47. En son 42'den satılmış. 44, 45. Yani 42'ye alıp 45'e koysak 47'ye listelediğini 45-46'ya koyabilirsin. 3-4 RLT kar yapabilirsin bunda. Hem en ucuza koyacaksın. Yani herkesin en ucuzuna koyacaksın. Hem de satış ihtimali yüksek. Ha, bazı makineler vardır. Örnek veriyorum. Şöyle örnek veriyorum. Önünde bak 3 kişi vardır. 49, 49, 50. Sen dersin ki abi bu makine daha fazla para eder. Alırsın bunu 42'den koyarsın 52'ye koyarsın 54'e şurada listelenir. Senden önce 3 kişi vardır. O 3 kişi satıldıktan sonra sıra sana gelir. Bekletir. Ama bekledikten sonra karını yaparsın. Mesela şu. Şu an üstümde RLT yok. Olsa alınabilir kesinlikle. Gelelim. Bak gitgide güç düşüyor. Bak mesela şuna 42 verip buna 43 vermenin bir anlamı var mı? 18'e %10, 17'ye %5,5. Gerek yok. Pas geçiyorum. İkinci sayfa. Fiyatlar gitgide düşmesi gerekiyor bu arada. Çünkü güçler gitgide düşüyor. Bakalım 38 gözümüze çarptı diye. 38 daha önce şey yapılmış mı? Daha öncesinde 36-38'e satılmış. Bu çok eskiye gitmenize gerek yok. O zamanlar parça fiyatları pahalıydı diye. Mesela diyorum daha eskiden daha pahalıya satılmış olabilir. 80-60 gördüğünüz gibi. Bunlara aldanmayın. Çünkü o zamanlar parça fiyatları yukarıdaydı. Odur, budur, şudur. Sebepleri vardır. Oyunda enflasyon var. 38 bu alınır mı? Alınsa bile çok bir kar bırakmaz. 2-3 RLT maksimum. Geçiyoruz. 42 RLT verilmez. 39 RLT dejavu zaten. Şuna hemen bakalım. Bak bunun mesela fiyatı düşük. Niye? Bonusu yok. Bak bonus olmadığı için bu makinenin fiyatı otomatikman düşük alıyor. Daha önce 27'ye satılmış, 33'e satılmış. Şu an 36'da hiç girme. Bonus olmayan makine bizim elimizde kalır. Geldik şimdi bakalım 36, 34. Yani şu fiyatlar artık normalleşti farkındaysanız. Hatta şöyle bir göstereyim. Hani 34, 65 ama güç de düştüğü için yüksek güçten sıralama yapmışız. Satılmış mı? Bak bir ay içerisinde sadece şurada 3 defa satılmış. Bu makine senin elinde ölümüne kalabilir. Ha 34 RLT verilir mi? Verilir. 40'a gider mi? Gider. Makine fena bir makine değil. Ama bu Geniş bir paran olduğu zaman alacaksın bu makineyi. Yani hiç şu anda hani elinde böyle 500-600 bin RLT falan yoksa hiç girme o topa. Mesela bu et şu anda sezondan geldiği için fiyatları düşük mesela. O gördüğün gibi makas farkı hiç yok. Hep peş peşe peş peşe peş peşe. Satış fiyatı da zaten 33. Şu an 30, hatta ortalamanın altında kalmış fiyatı. Alsan bile satabilirsin ama bu senin elinde 2-3 hafta bir ay bekler yani. Net bekler. Ama kar yaparsın bunda. Aynı şekilde bak bunun gücü bonusu daha aşağı, gücü aynı. Daha pahalıya koymuşlar. Ve zaten muhtemel olacağı budur. 2-3 realite, 4 realite için de bir ay beklemenin bir anlamı yok. Biz genellikle anlık olarak. Bunları bu şekilde ara ara bakacaksın. Saat başı falan değil ha. Yani 2-3 saatte bir gir bak abi. Bak var mı bir şey böyle? Sırala bak, bunun fiyatı düşmüş mesela. Gene değmez büyük ihtimal, bonusu da az. Yani diğerlerine göre. 26, 30 geç. Sürekli zaten bunu yaptığın zaman illaki bir şeyler kafanda oturmaya başlıyor. Bunu yaptın diyelim değil mi? 60, 90 yaptın diyelim. 60'a kadar bakmıştık ya, hatta 61 yapalım. 60'a kadar zaten bakmıştık. 60'tan 90 yapıyorum şimdi. Buradaki fiyatları analiz ediyorum. Bak mesela şu. Gördün mü? 40 PH 84 şu an büyük ihtimal etkinlikten geldiği için bunun fiyatı düşük. Ama bak mesela altındaki ama bonusu azmış mesela. Hemen bir değerlendirelim. Ay ananın. Neyse. Hemen şuraya yapalım. 61 90 Enter. Şuradan power link. Hemen geldik. Şunu açtık yeni sekmede. 63 68 mesela. Kaça? 64'e gitmiş. Yani makas farkı yok işte. Olmayanı çok sevmiyorum. Aşağı doğru arıyorum işte. Fırsat şu zaten etkinlik. Etkinlik olan makineler zaten hepsi bir anda düşmüş oluyor. Millet deli gibi satmaya çalıştığı için. Plazma bakıyoruz hemen. Yani bir iki tane bulduk ama mesela istediğim gibi bir tane bulmadım halde. Bak makas farkı yok. Gel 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 böyle. Bunlar genellikle böyle şeylerde daha çok oluyor. Etkinlik olduğu zamanlarda çok daha fazla oluyor. Millet örnek verin para yetiştirmeye çalışıyor. Parası bitiyor. RLT'ye ihtiyacı var. O zaman böyle patır patır düşüyorlar mesela. Bak mesela zamanında 40 lira 40 RLT'ye satılmış bu makine her türlü 50-60 RLT eder. Biri yakalamış fırsatı. İşte biz de böyle bakarken bazen yakalıyoruz gerçekten bu fırsatı. Bu şekilde ama mantık bu. Parçaları zaten söylemiyorum. Parçalar zaten hani fiyatları takip etmeniz lazım. Örnek veriyorum 1.68 benim için alınabilir fiyat mesela. Ama zaten dip dibe gördüğün gibi bunu kollayıp daha düşükten alabilirsin. Mesela şu anda beyaz parçalar Fiyatları dönüyor. Mesela 14'leri gördüğü anda toplamaya başla abi. Elinde dursun. Çünkü bunlar şu anda sezon sonuna geliyor. Ki 14'ü 13'ü görecek gibi geliyor bana. Çünkü şurada ne diyor? Diyor ki sezon bitiyor. RST'lerin hepsini harca. Elinde kalırsa yakarım diyor. O yüzden herkes parça açıyor. Parça açıp ne yapıyor? Satıyorlar. Dayanamıyorlar çünkü. Adam hemen para gelsin şey gelsin abi. Yani yok. Sabırlı olacaksın. Bu oyunda hiçbir şey kaçmıyor. Bu oyunda her şey sabıra dayalı. Şimdi bunu da açıkladıktan sonra ne dedik? Puzzle yapılır. Niye satılabilir diye yapılır. Markette ticaret nasıl yapılır? Ona bahsettim. Çok iyi abi. Eyvallah kardeşim. İsmini bir okuyabilsem. Emeğine sağlık. Tam etkinlik yapmayı düşünüyordum. Vazgeçtim. Teşekkürler. Cansın kardeşim. Her şeyi yapmayalım. Sakın sakın. Biz her şeyi yapmak için var değiliz. Para yatırmak için. Özellikle sürekli para yatırmak için yokuz burada. Telegram etkinliklerini sabitlenebilir mi? Yetişemeyenler olur. Bazen kaçıyor. Gruba iyice 500 mesaj <laughs> oluyor. Sabitlenenlerde olursa karışıklık olmaz diye düşünüyorum abi. Emeğine sağlık. Bunu bizim adminlere iletiyorum. <laughs> Cansın ama yorumun güzeldi, sağ olasın. Abi ya şöyle uzun yazıyorsunuz ya, beni benden alıyorsunuz ha. <laughs> Abi 3 seferdir o etkinliğe giriyorum. Allah'tan hep katılıyorum. Ayrıca etkinlikte 8500 veya 10K civarı atınca örnek veriyorum. 3 tane 50 RLT'lik açıp bir tane 22 RLT atınca döngüye giriyorsun. Veya dediğin gibi Allah yardım ediyor. <laughs> Yardım ediyor. Hep katılıyorum. Arada zarar ediyor ama hep katılıyorum. Videosunu bile var, istersen atarım sana. 200 RLT çıktı. Kaç kez 100 RLT çıktı. Bir kez 500 RLT çıktı. Yani bence o etkinlik tamamen 10K yatırımına, yani 250-280 dolar yatırımını tamamlanan bir şey. Haftalık 2K yatırdığımız puzzle'ın bir aylık toptan hali. Seni kurtarmaz, gücün yüksek ama alttaki adamları fena kurtarıp piyasa düşükken giren yükselince kazancı artar. 21 PH'ım 32-33 PH oldu. PH demek istedi herhalde. PH mı? Neyse. Kardeşim yani elinde video varsa gönderebilirsin bana. Hiç problem değil. İzleriz beraber. Hatta güzel bir şey varsa gruba da paslaşırım. İzleyin derim bak adamlar neler yapıyor diye. Ama kesinlikle etkinlikleri doğru şekilde kullanırsan sonuç veriyor gerçekten. Hani tutup da her etkinliği yapmanın bir anlamı yok gerçekten. Her etkinliği yaparsan bu oyuna paraya dayanmaz. Bizim amacımız buraya paraya yetiştirmek değil, para kazanmak. O yüzden her şeyi yapmıyoruz abi. Grupta takip etmeye çalış ama dediğin gibi sabitlemeye, yani arkadaşın da dediği gibi sabitlemeye çalışırım etkinlikleri. En azından aradığımız zaman gözden kaçmaz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz, dinlediyseniz hepinize teşekkür ediyorum. Varsa sorularınızı yorumlarda belirtirseniz bir sonraki videoda ele almaya çalışırım. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.